Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi yoğun bakım ünitelerinde yoğun çalışmalar sürüyor. Eskişehir'de koronavirüs nedeniyle durumları ağır olan hastaların büyük bir kısmı bu yoğun bakımlarda tedavi altına alınıyor. Hastaneye yapılan yeni yoğun bakımları sayesinde gelen hastalara müdahale hızı artarken sağlık çalışanlarının da işi kolaylaşıyor. Hastaların an ve an durumlarını kontrol eden doktorlar her hastanın kurtulması için çalışmalarını aralıksız sürdürürken her hastayı son ana kadar kurtarmak için mücadele ediyorlar. Herkesin korktuğu ve yakalanmamak için tedbirler aldığı virüse karşı burada çalışan herkes koronavirüsle burun buruna çalışmak zorunda kalıyor. Yoğun bakımlarının COVID-19 çalışmaları hakkında bilgi veren Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Birgül Yelken, hastaların durumlarını an be an kontrol ettiklerini söyledi. Koronavirüslü hasta sayılarının günlük olarak değiştiğine dikkat çeken Profesör Doktor Birgül Yelken konuşmasını şöyle sürdürdü.
Yoğun olarak çalışıyoruz. Hem normal yoğun bakım hastalarımız var hem de bu COVID pozitifle takip ettiğimiz hastalarımız var. Hasta sayımıza göre çalışan sayımızı günlük, hatta bazen saatlik bile değiştirebiliyoruz. COVID pozitifle çalışan arkadaşlarımız tabii mecburen shiftler halinde çalışıyor ve içeriye girerken tam donanımlı maskeleri, gözlükleri, siperleri, tulumlarıyla girip 3 saat ya da 4 saatlik dilimler halinde çalışıyorlar. Bu süreç içerisinde maalesef çok fazla dışarıya da çıkamıyorlar bu bölmeye girdiklerinde. Tabii yoğun bakımlarımız yeni ve donanımlı yoğun bakımlar gerçekten bizim işlerimizi çok kolaylaştırıyor. Hastalarımızı çok kolay izole edebiliyoruz, birbirinden de ayırabiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj oldu bu dönem içerisinde böyle bir yoğun bakımda çalışıyor olmak bizim hakikaten işimizi çok kolaylaştırıyor. Çalışanlarımızın tümüne en başından daha 5 hafta öncesinde eğitimlerimizi verdik.
Profesör Doktor Yelken, koronavirüs hastalarının yanı sıra normal yoğun bakım hastalarıyla da mücadele ettiklerini anlattı.
Bizim de tabii kaybettiğimiz hastalarımız da var ama bu hastaların hepsi zeminde başka hastalıkları olanlardı. Özellikle kanser hastalarında ne yaparsak yapalım başarısız olduğumuz hastalarımız oldu ama onun dışında taburcu ettiğimiz, eve gönderdiğimiz pek çok hastamız da var. Dediğim gibi sadece COVID değil, yoğun bakımda normal hastalarımız da var. Trafik kazaları var, kalp yetmezlikleri olanlar var, zehirlenmeler var, yüksekten düşmeler var. Bu dönemde biz bu hastaların da tedavilerini sürdürmek zorundayız.
O hastalarla ilgili de tabii elimizden geleni yapıyoruz. Yani Covid'de de pek çok taburcu ettiğimiz hastamız var. Çok zor olurdu. Çünkü izole odalarımız yoktu bizim bu bina, bu ayrı yoğun bakım binası yapılana kadar izole oda sayımız çok azdı. Her yoğun bakımın içinde sadece bir taneydi. Ve bu süreç gerçekten çok zor yürütülebilirdi eğer bu bina ve bu yoğun bakımlar olmasaydı.